Ve geçiyoruz bir başka teröre. İsrail'in terörüne. Gazze'de ölüm kusmaya devam ediyorlar. Kiliseden çıkan iki kadını öldürdüler. Ve bugün artık neredeyse 80. gününe geldi çatışmalar. Papa tepki gösterdi. Teröristlik dedi İsrail'in yaptığını.
Uno dice è il terrorismo.
Bazıları bu savaş, terördür diyor. Evet, bu terördür.
Terrorismo.
İşgalciler Gazze'de katliama devam ediyor. Hristiyanları da öldürüyorlar. İki kadın kiliseye giderken işgalciler tarafından ateş altına alındı. Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis saldırıya sert tepki gösterdi. Bu bir terörist saldırıdır dedi.
Colpito il loro generatore.
Silahsız siviller bombardımanların ve saldırıların hedefi oluyor.
È
Bazıları bu savaş, terördür diyor.
la guerra.
Evet, bu terördür.
Sì, è la guerra. È il terrorismo.
Kilise saldırısına bir tepki de İngiltere'den geldi. Başbakanlık sözcüsü Max Blaine saldırıyı dehşet verici olarak niteledi. Milletvekili Layla Moran da İsrail'in sivilleri bilerek öldürdüğünü söyledi.
It makes a mockery of the suggestion that the Israeli Defense Forces are keeping civilians safe.
Amerika ise her zamanki gibi Siyonist barbarlığın arkasında. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada kilise saldırısını endişeyle takip ettik ama kasıtlı olduğunu düşünmüyoruz denildi.